Bugün evet evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ben bayağı bir kasıldım arkadaşlar. Oyunun adını bilmiyorum. Çıktığımda size söylerim yani oyun e, bitene kadar bekleyin. Ben şu an ikinci haritadayım. Ve arkadaşlar birazdan beş milyon speed yaptığımda Sigma ile şey yapacağım.
Gerçekten oldu mu? Hadi.
Oldu oldu, video yapıyorum. Bak işte.
Uh.
Oha, yüz speed.
Arkadaşlar ve yanında ben de varım.
Ama şu an oynamıyor.
Toprağı izliyorum çünkü telefonumun şarjı bitti. Toprak, sence Sigma'yı yener misin?
Arkadaşlar benim yazarım. Arkadaşlar benimki neden bu kadar hızlı gidiyor?
Çok güzel değişim.
Çünkü e, buradan artı dört yüz k veriyor. Arkamdaki pet e, elli k veriyor. Bir de e, artı bir bir daha veriyor. E, o yüzden bana... Hayır kanka, autoclick dur lan, basma ona. Autoclick dedim ya.
Hı hı.
O zaten basıyor bir bir. Yani ya o yüzden hiçbir şey yapmama gerek yok arkadaşlar şu an buradayken. Ben buraları biraz kısa keseceğim ya. Arkadaşlar e, biraz e, geliştiğimde sizlerle beraber olacağım.
Söyleme.
Arkadaşlar buraya geçtim ben şimdi. E, şu an iki bin ya şu an yedi, artı yedi yüz, oha elli K'da, oha oğlum tarıyor. Arkadaşlar yukarıda speed'in üstünde bir şey var ya, hani koşu ayakkabı var ya. İşte bizim hızımız ve bakın. Arkadaşlar bak öyle bir artıyor ki. Şu an rabbit atabilirim ama atmayacağım. Çünkü bütün her şeyim sıfırlanır. <laughs> Ya git.
Ah.
Berat basacaktı arkadaşlar yanımda da şu. Arkadaşlar bile geçirme diyordum şu an gözlerimle ona. Oğlum çok az kaldı ya beş yüze. Lan git. Git oraya gelmesin. O... <laughs> ya, ya yapma. Arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu kapatacağım.
Hı. Tamam, atmıyorum hadi.
Kapatıyordum arkadaşlar. Neyse. Az önce biraz talihsizlik. Ya <laughs> ya bak çıkacağım videodan seni döveceğim Berat. <laughs> Anladın mı? Boğazında kaldı. Boğazında kalsın. <laughs>
Tam dokunmayacağım.
Dokunma bak ya.
Yemin ederim.
Zor.
<laughs>
Fry fry. Love.
Day bir. Day iki.
Ne yapıyorsun oğlum? İyi misin?
Aldım. Bunu aldım.
E ne yapacak o?
Biliyorum. İlla ki bir işe yarıyordur. <laughs> Hadi dört milyon. Hadi dört milyon ol.
dört yüz milyon. milyon.
Oha dört yüz milyonmuş harbiden. Oğlum Sigma'ya bak. Ne bak. <laughs> Arkadaşlar şu an Sigma gözüküyor şuradan. Aha dört yüz oldu. Çak. Hala artı elli. Bak hıza bak arkadaşlar. Şu an buradan
Normal yürüsen bile.
şuraya bir uçsam.
Normal geliyor bak.
İşte evet normal kendi gidiyor çünkü art beş yüz K'da veriyor ya benim pet. Mesela ben bir de buraya geçeyim. Artı sekiz yüz. Oğlum ben çok iyi şu an.
Pompalıyor.
<laughs> Arkadaşlar bildiğin şey para bas para basma makinesi gibi para bas şu an e, hız basıyor. <laughs> Para basarmış gibi hız basmak. Vay be. Arkadaşlar iki, üst yedi oluyor bitiyor. Üst yedi oluyor. İkinci bir sayı atlıyor. Uy, uy. Oğlum Sigma'ya geçesim var. Sigma'ya geçesim var.
Bak beş yüz elli falan yap çünkü sen onu daha rahat yen. Anladın mı?
Arkadaşlar gene burada durdurmak zorundayım. Kasılacağım, geleceğim.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Arkadaşlar parama bakın. Aa, yok okuyamıyorum ama milyon istiyor öbür taraf için. Şimdi arkadaşlar şuradan bir tane açayım. Şu, şunu açabiliyor muyuz? Geldi. Açtı ya. Unicorn. Bir tane daha açayım. Açamadım. Neyse. O zaman biraz para kas. Biraz da para kasalım sizlerle beraber arkadaşlar. Run. Arkadaşlar şu an Sigma'yı yeneceğim, göreceksiniz. İşte gidiyorum. Hadi gel.
Son anda yeniliyordun.
<laughs> Oha oğlum bak ben bir şey yapmadan direkt sekiz yüz on altı oldu. Şunu alalım, bir tane daha açalım.
Ya unicorn geldi gene. Oha, bir tane daha açıldı. Ya oğlum bir unicorn gelmesin artık. Kaç tane unicorn geldi? Kanka.
Sigma ile yarış yapsana.
Bunu tak. Bunu tak. Kanka. Artı sekiz yüz. <laughs> Arkadaşlar şu an para pompalıyorum. Ay pardon. Koşu pompalıyorum bakın. Hiçbir şey bu. Oha, dibime geldi adam. <coughs> Arkadaşlar şimdi. Bakın bu var ya e- en baştaki.
Hmm. Ondan aranız. Oha.
<laughs> Hayır, ilk baştakiyle aramız beş milyon katı açıldı. Oğlum bak ikide bir açabiliyorum da hadi. Hadi güzel bir şey çık, hadi güzel bir şey çık.
Buradan gidiyor ama.
Evet. Onu ben geri alıyorum ki. Oo! Gene Dragon çıktı. İyi. Oo! Artı yüz bin K. <laughs> Oha, tarıyorum. Oo, tarıyorum. Arkadaşlar adam tarıyorum. Orada o, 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 o kadar otuzluk varken iki beş kanka buradaki bütün hepsini şey yap ya Sigma. Sigma sen kimsin? Oğlum sen kimsin? Onun gelme.
Yenilecek. Gelme üstüme gel.
<laughs> The Winer açılıyormuş. Oha saat. Hadi ne açıldı, ne açıldı, ne açıldı? Ya unicorn gelme artık. Unicorn geliyor. Gideceğim mi kanka yani? Onu mu demek?
Birazdan gidiyorum. Saat geç oluyor. on bire yaklaşıyor.
Olsun tatil ya. Kanka dur şunu şey.
Tatil ya, tatil ya. Benim de ödevlerim var ama.
Oha ben bunun üstünden geçtim, şu şey olmadı ya. Oha benim de ödüller vardı ya, doğru.
Ödevler olmasa ne güzel olur. Bunu öğretmenler görmesin sakın.
Yani.
O sırada öğretmenlerimiz <laughs> lan bunlar ne söylüyor? Bir de görüyormuş var ya.
Sigma. Ağlar mısın?
Ağlarım.
Run. Run. Lan gelme.
Söyleyeyim, Sigma şu an dibinde.
Aynen dibimde.
Bir bıraksan tuşu geçecek. Öyle yani.
Yani.
Birazcık daha şey yap da.
Şimdi kanka hazır mısın?
Kanka bak. Dragon geldi gene ya. Ya unicorn geldi ya. Arkadaşlar. Berat iç geçti.
Hı?
Berat'ın iç geçti.
Aa.
Arkadaşlar ben beş milyon yaparım o zaman, paramı beş milyon yapayım. Yeni haritaya geçelim. Sizlerle beraber yeni haritayı görelim. Lan. <clears throat> Sigma gelme. Hop.
Zor.
Son anda.
Son anda.
Son anda.
Son anda Muslera.
<laughs> Arkadaşlar orada, oradaki heyecan.
Uykum geldi ya. Bugün hem kursa gittim, okul çıkışı.
Oğlum keşke gelmesin.
Niye?
Çünkü okula gittin. <laughs> on milyon, beş milyon istiyor. Ay bir milyon şu an. Arkadaşlar beş milyon istiyorlar, benim daha bir milyon. Ee, param.
Sen beş milyon yapana kadar.
Üstünden atlıyorum. Oha. <laughs>
Sigma nerede kalmış?
Kanka bak şu arkadaşlar size bir sihir göstereyim mi? Bak bununla bir maça giriyorum.
üç, iki, bir.
Bir de mesela aramız elli kat şeydi yani. Artı yirmi beş K ama. Sigma ile yapıyorum. Bana kaç veriyor lan Sigma? <laughs> Kaç lira veriyormuş onu merak ettim. Bakayım. Gelme. Gelme üstüme gelme.
Ayağın öyle ki ya. Sigma kaç milyon?
Kaç lira?
beş yüz.
O, beş yüz K.
O yirmi beş K.
beş yüz. beş milyon speed istiyor. Ve ben yedi milyon koşuyorum. Gelme. Gelme üstüme gelme. Şey yok. Şuradan beş beş milyon yaparsam arkadaşlar öyle geçeriz. Ben sizi sıkmamak için beş milyon, milyon yapıp geliyorum. Lan ne oldu? Ar arkadaşlar yanlışlıkla oyundan çıktım. Oyun sıfırlanırsa yani aslında oyun attı.
Hayır, oyun attı kendisi, yalan söylüyor.
Arkadaşlar
Bir de sıfırlanıyormuş arkadaşlar. Toprak için çok kötü olur.
bu oyunun <laughs> konuşmayı unuttum.
Sıfırlanmadı. Sıfırlanmadı.
Oha oğlum o, oyun değişti. <coughs> <coughs> Arkadaşlar ben durdurayım. Oh. Oh! Arkadaşlar ben yeni yere geçtim. Berat da gidecek. Yani.
Hem sıkıldım hem uykum geldi.
Arkadaşlar ben dokuz milyona geçeyim. Berat gidecek. O yüzden.
Sen bırakacak mısın?
Evet.
Arkadaşlar yarın videonun devamını koyarız.
Son bir.
Ve görüşürüz.
Dur bir.
Sesim de gitti.
Dur bir. Şun, şuna bir yarış almıştım. beş milyon istiyor beş.
Yarışma, yarışma. Kimle yarış yapacak?
Bundan. Easy ile yapacağım.
Alırsın.
Alırım alırım. Arkadaşlar <coughs> yeni arena olduğu için başka oha altı yüz k veriyor. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. İnşallah eğlenmişsiniz. Bir, bir sonraki videoya kadar arkanıza yaslayın ve bizi benim video çekmemi bekleyin. Görüşürüz.